Hani alkışlar alkışlar. Kuşumuz, balımız, Mira. Bunu buraya okutunca kapı açıldı. Herkese günaydın arkadaşlar. Yine güzel bir vlogla sizinle beraberim. Hmm, hani alkışlar alkışlar. Evet neyse şımardım. Bugün arkadaşlar bundan önce farklı bir video daha çektik Mina ile birlikte. Hepinizin çok beğeneceği bir video. Ama hangi sırayla yayınlarım videoları bilmiyorum. Şu anda çekip stok yapıyorum. Ben şöyle bir karar aldım. Her ayın ilk haftası her gün video çekiyorum. Her gün ama yani günde bir, iki, bir, iki fark etmiyor. Ve o videoları editleyip editleyip ay sonuna kadar, yani stoklayıp ay sonuna kadar oh kafam rahat yatıyorum. Hemen pıt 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 YouTube'a koyuyorum. Neyse saat kaç olmuş bakalım. Saat şu anda on iki on altı ve şurada da yine uyarı mesajı gelmiş. yüz on yedi yüz on sekizinci numaralı korona hastaları çıkmış. Bildiğiniz üzere korona tekrardan artıyor. Mina burada annesinin kalemliğini hackledi. Güne böyle başladık. Kalktık, hazırlandık, video çektik. Ondan sonra da dedim ki hazır elimde kamera varken, evet kalem. Onu kafada mı yapıştıracaksın? Peki sen bilirsin. Aa. <laughs> Ya sen ne kadar tatlı bir bebeksin. Yerim seni. Yerim seni. <laughs> Ama papa öpücük ver bana. Anneye öpücük. Öpücük öpücük. Öpücük. Ama ama papa. Ay yerim ben ya.
Tamam, bir kere daha deneyeceğiz. Açalım. Evet. Beyefendi.
Nam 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 맛있어. <laughs> Nam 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 nam. 왜? 자, telefon kılıfım nasıl? Ay ben ve avokado aşkım diyorum, başka bir şey demiyorum. Ah. Mina hadi telefonla konuş, babayı ara. Alo de. Alo. Baba alo. 여보세요. Alo babası. Alo babası. Hmm? O 그래요. O öyle mi olmuş aşkım?
<laughs> Neyse arkadaşlar, Mina'yı burada bıraktım. Şimdi size göstermem gereken şeyler var. Hep soruyorsunuz bitkiler, bitkiler, bitkiler. Bitkilerin son durumu felaket. Geçen vlogumda da söylemiştim zaten ama bitkileri toparladım. Kaldırdım ortadan. Yani ne yapayım, yapacak bir şey yok, öldüler. İki tane kaldı. Bir tanesi domates, bir tanesi de marul. Şu balkonun kapısını açtım. Ya biz üst katlarda falan olsak böyle çok daha güzel olabilirdi bu balkon. Ama değiliz. Şimdi size bitkileri gösteriyorum. Burada zavallı marul. Onun yanında şöyle mor bir tane çiçek. Şu da görmüş olduğunuz upuzun cana bir domates. Bu da bizim minnoğumuz, canımız, kuşumuz, balımız Mira. Oy, benim kuşum balım Mira. Kuşum balım, kuşum balım. Bu sabah Mina uyurken e, ilk kez yani Mina'yı evde bırakıp Mira ile birlikte yürüyüşe çıktık arkadaşlar. Sabah böyle altı gibi filandı. Mina'nın asla uyanmayacağı <laughs> saatler. Eşim de işe gitmeden önce eşim hazırlanırken ben de hemen Mira'yı aldım götürdüm gezdirdim. Akşam da eşim gezdiriyor. Mira'ya bu ara biraz daha fazla şey yapıyoruz. Çünkü yavrum çocuğum evde sıkılıyor. Efendim anneciğim. Attonga? İgo bu, igo bu demeyi öğrendi. Bu. Anne de anne. Anne de Mina. Anne. Anne. <laughs> İşte bu görmüş olduğunuz Mina'nın annesine eziyeti adlı çalışma. Şurada da işte videomuzdan kalanlar. Mutfak, size şöyle yakınlaştırayım. Mutfak berbat halde. Odamı topladım. Burada da bitkiler var. Size bunları göstermek istiyorum. Evet, odamdaki bitkiler de bunlar. Böyle bir bitkim var. Bunun adının ne olduğunu bilmiyorum. Ama böyle çok güzel görünmüştü gözüme. O yüzden aldım bunu. Yanında barış çiçeği var. Barış çiçeğinin de bir tane çiçeği var. Ondan sonra şurada bu mor çiçeklerden var. Bu mor çiçek çok tatlı. Gitgide büyüyor. Yanında bir tane kaktüsüm var. Burada limonum var. Limonum yeni yaprak açmış. Sonra şu görmüş olduğunuzda avokadom. Avokado bir yandan yapraklarını çürütüyor. Bir yandan da yeni yapraklar açıyor. Sanırım bu hep böyle tepede yaprağı olan bir ağaç olarak yoluna devam edecek. Bilmiyorum. Sonra yanında da böyle kaynanamın bir bitkisi var. Onu da içeri sakladım. Malum o da belki kazaya gider diye. Şimdi Mina'yı yere bırakacağım. Biz her zamanki gibi Mina ile birlikte ev temizliğine girişeceğiz. Sizi de şöyle buraya bırakacağım.
Dün avokado şeklinde kurabiye yapmıştım. Gerçi bunlar şekli bozuk olanlar ama bunlar deneme için. Böyle bu ağzına kadar dolu bir tabaktı. Eşim sabah <laughs> almış, hepsini poşetleyip iş yerine götürmüş. Bana da bunları bırakmış. <laughs> Yerim ben seni. Bu ne bu ne? E, e halkoya? Uyuyacaksın mı aşkım? Uyuyacaksın mı? Bak odanın yerini nasıl biliyor. Gidip e, e mi yapalım? Şunu çalıştıralım öyle.
꼼꼼 청소를 시작합니다. 청소가 완료되면 먼지통을 비워주세요.
A few moments later.
Hmm. Bir sırtıma. Herkese bay bay. Avokadolu tişörtümü giydim yine rahat olduğu için. Şuradan telefonumu alayım. Bir de klimanın kumandasını. Hadi, hadi gidelim. Mina uyudu uyandı. Ben de o sırada dizimi izledim. Lucifer. Beşinci sezondayım. Beşinci sezonun altıncı bölümü falan bitti. Onu da hemen şöyle bugün yapacaklarımı yapacak listesi olarak yazmıştım. Yaptığım şeyleri okey diye işaretliyorum. Lucifer'da izlendi. Mükemmel gidiyoruz bugün. Şimdi Mine'ye yemek hazırlayacağım. Ne yiyeceğinden tam emin olmadığım için iki farklı çeşit yemek hazırlayacağım. Şimdi balığın ısınmasını, daha doğrusu buzunun çözülmesini bekliyorum. Bir balık kızartacağım. Bir de e, yeşil fasulye yapacağım. İnşallah yer, ilk kez deneyecek. Ama yemezse de artık farklı alternatifler düşüneceğim. Şimdilik bunlar var bakalım. Taze fasulyeyi normal taze olarak bulamadığım için böyle dondurulmuşundan buldum. Bu arada arkadaşlar bu Türkiye'den gelme. Ee, böyle şurada da Türkçesi yazıyor zaten. İzmir'de yapılmış. Bunu bulunca çok şaşırmıştım. Bundan yapacağım ama önce donmuşunu çözmek için bir suyun içinde bekletmem gerekiyor. Hazır elimdeymişken akşam yemeğini de yapayım dedim. Bugün akşama tencanguk yapacağım. Onun yanına da et kızartacağım. İşte pançan filan vesaire yan yemeklerle akşam yemeğini yapmış olacağız. Şimdi yavaş yavaş hazırlayayım. İlk önce acı biberlerim var. Bu acı biberleri minicik minicik, incecik incecik kesiyoruz. Ben üç tane kullanacağım. Bu yemeğin asıl şeyini acı olması zaten.
Böyle ince ince patates, biber, soğan ve sarımsağı doğradım. Sarımsak içinde. Ondan sonra <laughs> bu arada gözlerim yandı. O yüzden burnumu çekiyorum. Sonra tencan sosumuz var. Sonra böyle bir kabımız var. Bir de tofu var. Şimdi bununla tofuyu da aynı bu şekilde keseceğim. Sonra karıştıracağım. Size nasıl olduğunu göstereceğim. İki kaşık tencan sosu koydum. Türkiye'deki kaşıklarla bir kaşık oluyor. Bunu içinde eritmeye çalışıyorum şimdi. Biraz kaynamaya başlayınca da diğer bütün malzemeleri koyacağım. Tofuyu en son koyuyorum ama geri kalan her şeyi bir arada koyuyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. İşte böyle. Evet, bu da Mina'nın öğlen yemeği. Balık ve pilav. İnşallah yer. Mina yemeğini bu kadar yedi. Yarısını yedi sayılır. Bayağı iyi bir gelişme bu. Normalde hiç balık sevmeyen bir çocuk. Çöp atmaya geldim tabii ki. Mina evde, ben de yemek artıklarının çöplerini atıyorum. Hiç sevmediğim bir iş. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bu telefonumda yapışık olan şey bizim evimizin anahtarı oluyor. Şimdi normalde kapıda böyle bir şey var. Bunu böyle şifre girmek zorundasınız ama diyelim ki elleriniz kollarınız dolu. Bunu buraya okutunca kapı açıldı. Aa, nene ve kargo. Bu da böyle bir sistemde. Hava çok güzel. O yüzden ben de diyorum ki üstümü değişeyim. Mina'yı da bebek arabasına koyayım. Şöyle bir tur atıp gelelim. Bu saatlerde çok fazla insan olmuyor sokaklarda. Tam böyle insan olmayan <laughs> saat bunlar. <laughs> Ona da bir saat oluyorsa işte biz de gidelim birazcık tur atalım gelelim diye düşündüm. Ben şimdi üstümü değişmeye gidiyorum hızlı bir şekilde. Giyindik, hazırlandık. Şimdi dışarıdayız. Şöyle açayım ki <laughs> birazcık. Hava biraz da serin. Dediğim gibi çok fazla insan yok. Ben de zaten böyle insanların yoğun olmadığı tarafa doğru özellikle gidiyorum. Mina, Mina'yı soracak olursanız. Mina. Hı. Evet, her zamanki favori kafemize geldik. <laughs> Mina arkadaşlarıyla, daha doğrusu diğer küçük çocuklarla muhabbet ediyor. Onlara bakıyor. Mina. Mina Mina. Merhaba de merhaba. Aa.
Bu olmaz, bu olmaz. Yam yam değil bu. Bu yam yam değil. Biz eve geleli bayağı oldu. Hatta Mina ile birazcık dinlendik filan. Şimdi evde öyle boş boş dolaşıyoruz. Akşam oldu zaten. Eşim de gelecek. Yemek yiyeceğiz. Sonra ben biraz daha etrafı toplayacağım ve uyuyacağız. Ama sanki ben bugün Mina'yı birazcık erken banyo yaptıracak gibiyim. Şöyle küçük hanım. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne elindeki çiçeğin mi var senin? Göster hadi çiçeğini. Bakalım bu ne? Yeppo. <laughs> Baka baka. E hessa? E yaptın mı anneciğim? Mina e yapmış mı? Yapmış mı yapmamış mı?
Hmm. Choco, tell me, how many customers have we had since opening?
Hmm, three thousand five hundred and two.
How many have we given up on?
Exactly zero.
You hear that? As long as I've been in
Akşam yemeğini yemiş bir aile. Doymayıp bir şeyler kemiren kocam. <laughs> Ne oldu anneciğim? Bir dostum. Alkış. Bir sürü bulaşık yıkamam gerekiyor. Lavabonun içi olduğu gibi doldu ama ben oturuyorum. 여보 그거 뭐야? 나도 줘. 그거 뭐야?
꼬깔콘.
소금 많이 있다.
응?
소금 많이 있다. 너무 짜.
그냥 줘? 아, 응, 응. 아. 아이쿠. 잘 먹.
Evet, artık yatma vakti geldi. Biz de bayağı bir hazırlandık. Şimdi Mina'nın sütünü vereceğim. Sonra Mina'yı uyutacağım. Ben de artık biraz edit vesaire bir şeyler yapacağım. Bugün akşam kayınvalidem geliyor eve. Zannetmiyorum ki doğru dürüst video çekebilirim. Ee, öyle işte. Benim için bol bol dua edin arkadaşlar. Bir an önce taşınalım artık. Please. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.